Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise en yüksek ikinci şelalesi konumunda olan Kapuzbaşı Şelaleleri, beş tanesi büyük, iki tanesi küçük olmak üzere toplamda yedi adettir ve yan yana dizi halinde dökülen yükseklikleri ortalama kırk ila altmış metre olup her biri bir dereyi besleyecek güçtedir. Kapuzbaşı Şelaleleri, Kayseri'nin Yahyalı ilçesine bağlı Küçükçayır Köyü'nün kuzeyinde bulunan Ensenin Tepesi'nde yer almaktadır. Yahyalı ilçesine elli beş altmış beş kilometre uzaklıktadır. Ulaşım iki ayrı yoldan sağlanmaktadır. Torosların tepesindeki doğal güzelliklere sahip olan Kapuzbaşı Şelalelerine ulaşımı sağlayan yolun tamamı asfaltlanmıştır. Önceleri ise üç saatte ulaşılan şelaleye artık bir buçuk saatte kavuşmak mümkündür. Kapuzbaşı Şelaleleri Aladağlar Milli Parkı sınırları içerisindedir. Şelale, Aladağlar Trekking Parkuru'nun en güzel durak noktalarından bir tanesidir ve gezip görülmeye değer bir yerdir.